Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, APE TV'ye hoş geldiniz. Bugün Jungle'da Ekko oynayacağız. Oyun rate'lerine baktım. Jungle'da en fazla win rate'i şu anda Ekko'ya ait. Bir görelim dedik bakalım nasıl oluyor bu iş. Haydi aslanlar. Haydi gazamız mübarek ola. Durmak yok, durmak yok. Oh shit. Oh shit. Dondu. Haydi. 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 Adam olacaksınız lan. <laughs> Helal takım. Nasıl arkalarına attım W, içlerine atmadım. Böyle oynayacaksınız Ekko'yu. Bak bak bak. Sıçralar mıçralar. Oh shit. Oh shit. Ananı ya, ananı ya. Sıçra atacaktım amına koyayım. Aferin ya, aferin ya, aferin ya. Üçlemek nedir ya? Rakip dörtledi. Öldün çık. Öl lan. Abi ya. Kaçtım orada ya. Sıçra bastım, sıçra basılmadı ya. Alın onu, alın onu. Aferin, aferin. Ay, salak. Biliydim böyle olacağını. Hayır. Ölmüyorlar. İnatla ölmüyorlar ya. Nasıl çekilmedi o peki? Oh shit. Bir kill de bana kalsın arkadaş ya. Bir kill de bana kalsın ya. Bende bu sefer bende. Bu sefer bende lan. Ben giderim. Bu çocuk kaçar. Aldı killini gidiyor bu çocuk be. Sonunda be. Gelin lan.
Bam bam bam. Bam bam bam. Neler yapıyor bu çocuk?
Oğlum aslan mısınız lan siz? Zorlan kaşınıyorsunuz amına koyayım ha. Gel.
Bu çocuk neler yapıyor? Biri açıklayabilir mi? Ben gidiyorum ya. Paralarımı harcayayım biraz. Geliyor, biri geliyor. Biri var burada. Bye bye. Çık lan çık amına kodum. Ya ne yapıyorsun? Eş ya ne yapıyorsun ya? Senin ben aklını sikeyim ya. Ölüyordum ölüyordum. Susturduğu için R'm geç bastı, ne yapayım? Oh oh, ben de senin bufflarını alırım, oh.
Run.
Alamıyorum alamıyorum, ananı alamıyorum. Kaç.
İnanılmaz işler oluyor. Derin bir nefes, derin bir nefes.
Öldüm eş. Ölmedim eş. Ölmedim eş. Sen de ölme.
Derin bir nefes.
Güzel güzel, hasarım bayağı pisleşti. Oh oh, onu da sik, onu da hadi. Oh, çok mutluyum, çok mutluyum. Fuuu, 200 IQ kaçışta bu hafta. 200 IQ geri gelişte bu hafta. Yes! Yes!
Yes! Bumbaya diyorum. Allahümme. Bay bay Yüce Kral Garen. Ultiyi öylesine bastım valla. Aralarına denk gelirim diye göremedim geçmişimi. Bu oyunda direkler çok önemli. Bakın jungle'sanız direkt asla vermeyeceksiniz. Gerekiyorsa ölün, gerekiyorsa satın ama şu direkleri dörtlediniz mi oyun %20, %30 size dönüyor diyeceğim ve şimdi çaldıracağım bak. Çek, çek, çeksene. Çeksene. Çaldırmam. Onu da öldürürüm.
Amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak.
İtem bitirip hızlı base atmanızın yöntemini söylüyorum size. Şimdi base atıyorum. İtem alıyorum. Aldım ve ultime basıp geri geliyorum. Gördüğünüz gibi hop buradayım.
Buradayım. Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin. Arif.
Neler yapıyorum ben ya böyle. Bak o itemim olmasaydı onu kesemeyecektim ve ölecektim ve adama 1000 gold verecektim. Ama o itemi aldığım için ölmedim ve base attım. İtemi aldım, geri geldim.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Bir şeyler oluyor. Göremiyorum hiçbir şey. Çarpılı aldım, çarpılı aldım. Lan ne oluyor? Oradayım. Ulan salam ben çarpı niye adama attım ya? Aptalım ben ya.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
İşte hatayı görüyorsunuz. Hatalar gelmeye başladı işte. Ya uf ya, şiir gibi oynayacaktım. O çarpı oraya atsam. Sete attım ben, ne set. Asist gelsin diye sete attım. Al geldi asist. Üf. Lan. Ne oluyor? Ekran dönüyor, bir şeyler oluyor ya. Çıkın oradan. Drake de gidiyor. Allah'ım dönüyor işte. Korktuğum senaryo olmaya başladı.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak. Bunlar hiçbir şey değil. Daha büyük şeyler olacak.
Ya AFK kalınır mı şöyle bir dakikada? AFK kalınır mı ya? GG. GG anasını siktimin eşi yüzünden GG. Ulan alacağımız maçı şöyle veriyoruz ya. Yazıklar olsun. Neyse. Ekko Jungle muhteşem arkadaşlar. Oynayın ama bu TR serverında bu orospu çocukları yüzünden kazanamazsınız. Abone olun.